Balık mükemmel bir protein kaynağıdır ve birçok insan geçimini sağlamak, yiyecek kaynağı veya yan ürünleri için onlara bağımlıdır. İnsanlar tehlikeli balıkları duyduklarında akıllarına gelen ilk şey köpek balıkları ve balinalardır. Bunlar korkmak için yeterli olsa da doğadaki en tehlikeli balıklar fiziksel olarak korkutucu değildir. Bazıları daha korkutucudur ve onlarla ilişkili tehlike fiziksel saldırılar şeklinde olmayabilir. Bazıları zehirlidir. Bazıları sadece yiyince zehirler, bazıları ise şekil ve özellik açısından çok gariptir. Zehirli balıkları tanımlamak zordur çünkü bazıları renkli ve çekicidir. Hakkında hiçbir şey bilmediğiniz bir balık türü görürseniz her ne olursa olsun ondan uzak durun. Başlamadan önce beğen düğmesine bastığınızdan emin olun. Ayrıca kanalımıza abone olun ve bildirimleri açın. Böylece en son ve en heyecan verici içeriklerimizden haberdar olabilirsiniz. İnsan yiyen dev mürekkep balığı. Eskiden balıkçılar kraken olarak bilinen bir dev mürekkep balığı hikayesi anlatırdı. Bu yaratık insanları gemilerden çekip denizin dibine sürüklüyordu. Bugün bu dev mürekkep balığı hikayelerinin gerçek olduğunu biliyoruz. Balıkçıları çekip boğdukları kısmının olmasa da en büyük omurgasızlar arasında yer aldıklarını en azından. Dev mürekkep balığı dünyanın en gizemli hayvanlarından biri. bin altı yüz otuz dokuzdan bu yana Avrupa'da kıyıya vurdukları biliniyor. Fakat doğal ortamlarında görüntülenmeleri ancak iki bin dörtte mümkün oldu. En büyük olduğu öne sürülen dev mürekkep balığı İkinci Dünya Savaşı sırasında Maldiv adalarında görülmüştü ve boyu elli üç metreyi buluyordu. Bazı hikayelerde dev mürekkep balıklarının okyanusta balinalarla bile kavgaya tutuştuğu anlatılıyor. İspermeçet balinalarının midesinde bulunan kalıntılar dev mürekkep balıkları avladıklarını gösteriyor. Fakat bazıları onların yakalayamayacağı kadar büyüktür. Eskiden balıkçıların korkulu rüyasıydı. Şimdilerde ise nesli tükendiği söyleniyor. Büyük beyaz köpek balığı. Büyük beyaz köpek balığının herhangi bir tanıtıma ihtiyacı yoktur. Hepimiz onu dünyadaki en tehlikeli ve en güçlü yırtıcı köpek balığı olarak biliyoruz. Her insan ve su hayvanı büyük beyaz köpek balığından korkar. Ancak pek çok insan bu köpek balığının davranışlarını ve yaşam tarzını anlamıyor. Modern beyaz köpek balığı türleri milyonlarca yıldır var olmuştur ve o zamandan beri vahşidirler. Dalgıçlar, yüzücüler, sörfçüler, kayakçılar hep bu tehlikeli balığın kurbanı oldular. Büyük beyaz köpek balığı genellikle sebepsiz yere saldırır. Çoğu zaman bir kez ısırır ve yüzerek uzaklaşır. Şiddetli ısırık durumunda mağdur hayatta kalamaz. Organlarına ve dokularına ciddi hasar verilebilir ve ölümle sonuçlanabilir. Araştırmacılara göre bir köpek balığı özellikle provoke edilmediğinde veya rahatsız edilmediğinde insanlara asla saldırmak niyetinde değildir. İnsanlara saldırısının merakından kaynaklandığını iddia ediyorlar. Diğer bazı araştırmacılar da köpek balıklarının insanlara saldırdığını iddia ettiler. Çünkü insanların doğal avlarından biri olduğunu düşündüklerini söylediler. Büyük beyaz köpek balığı doğal avlarının az olması durumunda da insanlara saldıracaktır. Mürenler.
iki yüz farklı müren türü vardır. Ancak bu bölüm için odak noktamız dev müren balığıdır. Gerçek dev balıklar gibi tam olarak dev bir balık değildir. Ancak yoluna çıkan her şey için ciddi bir tehlikeye neden olabilir. Maksimum üç metre uzunluğunda ve otuz kilogram ağırlığındadır ve iki set güçlü çeneye ve üç sıra keskin dişe sahiptir. Çeneleri diğer balıklardan farklıdır. Çünkü ikinci çenesini öne doğru uzayıp avını yakalayabilir. Mürenler muhtemelen insanlara saldırmaz. Ancak isterlerse, özellikle de rahatsız hissederlerse insanlara saldırmaları imkansız değildir. Bu agresif bir balık değildir. Ancak herhangi bir şekilde rahatsız edilirse veya tehdit altında hissederse şiddetle saldıracaktır. Bir müren saldırısı genellikle şiddetlidir ve bu saldırıyı yaşayan insanlar yoğun tedavi veya rekonstrüktif cerrahiye başvurmak zorunda kalmışlardır. Bir müren güçlü çeneleri sayesinde deriden kemiğe ısırır. Bu çeneler bir şeyin etrafına kenetlendikten sonra tuttuğu şeyi kaçırması neredeyse imkansızdır. Bu balık aynı zamanda yemek için de uygun değildir. Diyetinden aldığı ve sağlığınıza zarar verebilecek toksinler içerir. Bir defasında elli yedi kişi içinde müren olan bir güveç yedi ve hepsi daha sonra gıda zehirlenmesine maruz kaldı. Taş balığı. Taş balıkları en çok tropikal Hint Pasifik'in sığ kısımlarında bulunur. Kayaların, haliçlerin ve mercanların arasından süzülen sulu cisimlerin dibinde yaşayan bir balık türüdür. Büyük bir kafa, büyük bir ağız ve küçük gözleri vardır. Cildi engebelidir ve rengi genellikle balığın bulunduğu ortama göre değişir. Taş balıkları tehlikelidir ve kolayca tespit edilemez. Bir kişi onlara basarsa kişinin cildine çok tehlikeli bir zehir enjekte ederek savaşırlar. Zehirleri sırt yüzgeci dikenlerinde bulunan oluklarından geçer. Bir taş balığının ısırması son derece acı vericidir ve ölüme de yol açabilir. Bu balık ait olduğu ailedeki en tehlikeli balıklardan biridir. Sırtındaki on üç iğne benzeri diken çok fazla zarar verebilir. Oldukça ilginç bir şekilde taş balığı yirmi dört saate kadar su dışında hayatta kalabilir. Bir taş balığı sizi vücudunuza sokarsa olası kalp yetmezliği veya solunum felci şansınız yüksektir. Taş balığı tarafından ısırılan insanların dayanılmaz acı nedeniyle bacaklarını kesmeleri için yalvardıkları söylenir. Kandiru. Bu ince bir şekle sahip kan emici tehlikeli bir balıktır. Takma adlarından biri kürdan balığı, diğeri kana olan sevgisi nedeniyle vampir balığıdır. Diğer balıkların solungaçlarına sabitlenmenin bir yolunu bulur ve solungaçlardaki kan damarlarından beslenmeye başlar. Hem diğer balıklar için hem de yolundan geçen herhangi bir talihsiz insan için büyük bir tehdit oluşturur. İnsanlar için durum sadece kanlarının emilmesinden çok daha kötü. Sularda yüzen insanların ve hayvanların üretralarına girdiği bilinmektedir. Oraya girdikten sonra vücudun bu kısmına ciddi hasar verir. Bir zamanlar bu tehlikeli balığın erkek penislerine girmekten hoşlandığına dair bir hikaye vardı. Oraya girmeyi başardığında onu çıkarmak neredeyse imkansızdır. Çünkü dikenleri geriye doğru batar. Penisin iç derisine bağlandıktan sonra hasara yol açmaktan başka bir şey yapmazlar. İnsan ya da hayvanın vücuduna girdikten sonra kanamaya, iltihaplanmaya ve bazen ölüme neden olabilirler.
Balon balıkları. Bu balığın görünüşünde tehlikeli bir balık olduğunu öne sürecek hiçbir şey yoktur. Yüzme yetenekleri de neredeyse yoktur. Eğer tehlikeden kurtulmak için yüzüp kaçmak yerine kendini tehdit altında hissederse o zaman çok fazla su alır ve bir top haline gelir. Bu onlar için pek iyi bir durum olmasa da yırtıcı tarafından saldırıya uğrarsa yırtıcı için de durum pek iyi olmaz. Balon balıkları dünyanın en zehirli ikinci hayvanlarıdır. Bu da demek oluyor ki onunla beslenen yırtıcı hayvan bile ölür. Balık siyanürden yirmi kat daha güçlü olan toksik bir madde olan tetrodoksin içerir. Bir kirpi balığından daha zehirli olan tek hayvan ok kurbağasıdır. Bu balık tarafından zehirlenirseniz etkisini dudaklarınızdan hissetmeye başlarsınız. Dudaklar karıncalanma hissiyle uyuşmaya başlar. Sonra genel bir mide bulantısı ve baş dönmesi hissedersiniz. Bu noktadan sonra işler kas felci ve şoka kadar varabilir. Vücut şoka girdiğinde zehirin panzehiri olmadığı için ölümü önlemek neredeyse imkansızdır. Tabii ki bazı insanlar hala özellikle Japonya'da bu balığı yiyorlar. Tabii bu balığı lisanslı bir şefin pişirmesi gerekiyor ve balon balığı pişirmek için gereken eğitim iki yıl sürüyor. Deneyen insanların yüzde ellisinden fazlası hala bu balığı düzgünce pişirmeyi başaramadı. Büyük baraküda. Baraküda balık türleri yirmi iki tanesi çoğunlukla işlerini önemsiyor ve hiç saldırmıyor. Ne var ki büyük baraküdanın saldırı olasılığı yüksektir ve insanlara saldırdıkları belgelenen vakaları vardır. Büyük baraküdal sekiz metre uzunluğa ve büyük keskin dişlerle dolu bir ağza sahiptir. Bu karşılaşmak isteyeceğiniz bir balık türü değildir. Çünkü eğer saldırmaya karar verirse hasar ciddi olacaktır. Büyük baraküdanın temel amacı orta ve küçük boyutlu balıkları yakalamaktır. Belgelenmiş insan saldırıları vakalarının hepsinde olayın içinde parlak nesneler yer almaktadır. Mücevherler gibi parlak nesneler büyük baraküdanın saldırısına uğrar. Çünkü önlerinde bir av balığı olduğunu sanarlar. Kurban üzerinde sinir, tendon ve hatta kan damarlarına zarar veren derin kesiler bırakır. Bu balığın ısırığını düzeltmek çok fazla dikiş gerektirecektir ve hiç kimse bunu deneyimlememelidir. Ayrıca asla baraküda yemeyi düşünmemelisiniz. Eti kesinlikle hasta hissettiren çok zehirli bir zehir içerir. Büyük baraküdanın insanlara saldırdığı vakalar az olsa da bu onun ölümcül bir balık olduğu gerçeğini değiştirmez. Vatoz. Yaklaşık iki yüz farklı vatoz türü vardır. Hepsi kuyruğunda bulunan iğneleri sebebiyle zehirlidir. Vatozlar kendilerini savunmaya çalışmadıkça insanlara saldırmazlar. İnsanların bir vatoz sokması yaşadığı vakaların çoğu üzerine basmalarından kaynaklanır. Bu acı ölümcül değildir ama keskindir. Bu nedenle cilde girdikten sonra iğneyi çıkarmak için ciddi semptomlara neden olabilir. Acı çok büyük olabilir. Kas krampları, ishal ve mide bulantısı gibi sorunlara yol açabilir. Bazen iğne yaranın içinde kırılabilir. Bu da yarayı uzun süre zehire maruz bırakır. Böylece bir enfeksiyon gelişme olasılığını arttırır. Vatoz balığı ne kadar büyük olursa iğnesi de o kadar büyük olur. Bir kişiyi göğsüne veya karnına yakın bir yerinden sokarsa ölümcül olabilir. Pirana.
Bu muhtemelen zaten bildiğiniz bir balık türüdür ve bu balık türü hakkında yapılmış filmleri de görmüşsünüzdür. Güney Amerika'daki nehirlerde ve göllerde yaygın olarak bulunan pirana türlerinin çoğu bitkilerle beslenir. Özellikle Phrynocentrus natteri ile karşılaşmak istemezsiniz. En keskin dişli ve en güçlü çeneli piranalardır. Avına gruplar halinde saldırır. Bir pirana avını fark ettiğinde diğerlerini çağırır ve onlar da bir ısırık almak için hızlı bir şekilde gelirler. Piranalar kana çekilir ve filmlerde gördüklerimizin aksine katillerden ziyade leşçillerdir. Yine de daha küçük balık türlerine veya insanlara zarar verme potansiyeline sahip tehlikeli bir balıktır. Dünyanın en tehlikeli on balığı listemiz burada sona eriyor. Bu videoyu beğendiyseniz lütfen bize bir beğeni bırakın ve yorumlarda ne düşündüğünüzü bize bildirin. Diğer videolarımıza da göz atın ve eğlencenin bir parçası olmak için abone olun. Bildirim simgesine tıklayın. Böylece yeni videolarımızı yükledikten hemen sonra görebilirsiniz. Şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere.